Yazıyor, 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 yazıyor. Basmıyorum ama. Bak. Basınca böyle izler çıkıyor. Basılı tutunca gözüküyor mu? Şimdi gözükmüyor. Yazmıyorum, yazıyor. Aha bir şey yazmış. <laughs> Bak ben durduk yere 1 2 3 4 5 yazacak. <clears throat> Bu ne? Şurada mavi yazı çıkmış. Neymiş bas. Bu ne ya? Neymiş? Yine gaçalar. Lan nasıl yok benim kanalım? Bu ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Enes Batur'un Dolunay şarkısını söyleyeceğim. Evet, başlayalım.
Susar, herkes susar.
Ay. Oğlum bence başkasının sesini almış ya. Burada yapıyor. Kendi sesi değil ya. Mikrofona bas. Mikrofonda oynadı. Oradan sesi değiştiriyor.
Merhabalar.
Şeyler.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları, koy koy yeni bir kat, onu da geçirmeyi bir fark, zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak, boş ver geri topla, verdin derin.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler? Aa, yine o mal geldi. Kanka o Erce'ymiş. Ne?
Şunun ismini merak ediyorum.
Selam. Karşıma çok öyle çıktı ve ben bunun etkisine girdim biraz. Çünkü tek yaşamamın ve selam. Selam. Bir dakika, bunun gergin bir intro olması lazım. Bence yeter bu kadar. Dün YouTube'da boş boş gezinirken, ki genelde bunu yaparım, bir anda karşıma çok rahatsız edici bir video çıktı ve ben bunun etkisine girdim biraz. Çünkü tek yaşamamın verdiği etkiyle gece biraz korktum. Ve sonra düşündüm ki bunu neden tek başıma yapayım? Ve işte bugün öyle rahatsız edici, korkunç şeyler izleyeceğiz. Günde konuşamıyorum vallahi. Yok yavrum, orada seri olarak yapacağım. O galiba şimdi like isteme vaktim. Hayır hayır, daha değil. Anne hala manyak gibi video kaydetmeye devam ediyor. Anne de YouTuber potansiyeli. Abi alttaki müzik gecenin ikisi ve kapım açık. Evet, çok karanlık. Sen de şimdi sakince odanın Bu video kesinlikle 18 yaş üstü olacak. Tamam, eğer bu videoyu izliyorsanız... Aa!
Niye? Aa! Aa! Bunu animasyonunu izlemeyi tercih ederim. Ama bu rahatsız edici değil ki. Ne izliyorum ben ya? Oh, şimdi en manyak izlemek zorundayım. Psikolojik rahatsızlığınızda sorumlu ben değilim. Tamam mı? Tamam, bunu izlemek zorundayım.
Videoyu durdurup sinir olacağım.
Bakın böyle şeylerin sizi korkutuyor olması sadece bilinmezliğinden dolayı. Ne? Ne olduğunu bilmediğimiz
Ondan baka baka. Neyse.
için korkuyoruz. Konuşan manyak robot kadını birlikte izleyeceğiz. Daha önce hiç bunu bilmek isteyen insanlar. Göstereceğim ya. Belki mana vardır, tam emin değilim. Eğer ortada bir canavar varsa o ve o kaydedilecekse asla HD bir kamerada kaydedilmez. Yani asla. Bu altın kuraldır. Ne? Hayal edemiyorum çünkü yani. Gerçek böyle şu an ulan bunu hemen Ruhi Çenet'e satmam lazım. Ha bir dakika, yanlış videodayım lan, pardon. <laughs> Oo.
What the fuck?
Abi bunu nasıl montaj yaparsın ya? Nasıl abi? Daha önce denemiştim böyle bir şey yapmayı ama imkansız. Yani yaprakların arkasına onu nasıl geçireceksin? Çok zor. Bunu kim kaydetti? Niye böyle boktan kaydetti? O adamı kaydettikten sonra nasıl normal yaşantısına devam etti? Abi zor ya. Gerçekten zor ya. Ben kafayı yiyeceğim. Bunu editör kafasıyla bakmamam lazım bence. Sırada ne var? <gasps> Kuşmuş pardon. O arkada geçen şey ne lan? Tamam bu fake. Oo yo. Piyano müziği girdi. Kesin editli bir şey geliyor abi. Ve bu kesin Japonlardan çıktı abi. Böyle videoları hep Japonlar çekiyor. Lanet Japonlar. Bunlar aslında böyle komedi programlarında yayınlanan videolar. Burada Türkiye'de geliyorlar. 10 gizemli yaratık kameralara yakalandı gibi çıkıyorlar videolar. Ne oldu lan, ne kaçırdım? Fake bir hayalet ne bir yaratık neden oradan yürüyerek bunun nedenini sorguladım ya. Tek sorun buymuş gibi bunun nedenini sorguladım ya. Ne var burada şimdi? Neyi görmem lazım? Çok jumpscare çıkası bir video ama merak etme. Bak sana bana güven, tamam mı? Ne?
Oğlum o ses ne lan? Neyi kaçırdım yine ya? <gasps> Çok fake ya, bırak. Bırak, kimi yiyorsun abi? Bırak. Tamam, çok gerçekçi yapmış olabilirsin ama fake olduğu gerçeği değiştirmez. Oo, kitaptaki en eski numara. Ananı avradını. Ne geçti soldan ya? Allah belanı versin, korktum ya. Ne eli miydi o? Eliymiş, Allah belanızı versin ya. Klavye uçan tekme attım, bozuldu. Kim geliyor lan? Gelsin artık hadi. Bu mu yani ya? Bu muydu yani? Benim korktuğum şey daha korkunç. Bak böyle konuşuyorum da harbiden tırsıyorum. Fake! O ne lan? Kardeşim arkana bakar mısın? Abi orada küçük çocuk görmüyor musun gerçekten? Lan içinden geçiyorlar lan kızın oğlum. Orada harbiden bir şey durmasına... Oğlum bu kameradan bir hata oldu. Yo öyle de olamaz. Küçük çocuğu görmüyorlar iki gardiyan da gerçekten ama kamerada gözüküyor.
What the...
Şimdi bu teyzemiz bir tane şatoda büyülü şeylerin
Reklamı. Çok saçma.
olduğuna inanıyormuş ve gece de buraya gelip kamerasını açmış. Böyle kamerayla muhabbet ediyor. Abi hasta mısınız ya? Niye böyle insanlar abi? Niye böyle şeyleri izlemekten hoşlanan insanlar? Acımızdan zevk alalım. Çocuk ailesine bir şey söylemeye çalışıyor. Diyor ki ben bunu yemeyeceğim. Bu Billy'nin akşam yemeği diyor. Ve dediği anda o yemek geriye doğru çekiliyor abi. Ve çocuk da görüyor bunu ve hiçbir şey demiyor. Abi çocuklar ya. Her zaman çocuklar abi. Her zaman. Odamdan nasıl çıkacağım şu an onu bile bilmiyorum. <gasps> Abi üstüne koşuyorsunuz. Gerizekalı mısınız? Nasıl üstüne koşarsınız? Bu ne cüret? Abi nasıl ya? Abi o karanlıkta bir insanın yaşaması mümkün değil ve yok oluyor. Ben bunun edit olduğuna inanmıyorum abi. Burada bir şey var ya. Yani bu olayın korkunç yanı bisikletin sollama yapması mı? Ya lütfen bana bir kez olsun HD bir şey gösterin ya. Bir şey yok bunda, yeri kazan bir adam, bunda bir şey yok ki.
Yok evet.
Ediyorum ya şu an var ya, böyle amaçsız bir şekilde YouTube'un derinliklerinde ilerliyorum abi. Lan öyle geçiş mi olur lan? Ödüm patladı ya. Kafasız yürüyen bir adam mı?
Diyor lan.
Bunun nesi garip? Lan öyle geçiş mi olur lan? Ödüm patladı ya. Kafasız yürüyen bir adam mı? Bunun nesi garip? Bakın size çok küçük bir sır vereyim. Eğer uzaylı olsaydınız dünyaya geldiğinizde yapacağınız ilk iş orman kenarında bir güvenlik kamerasına doğru mu yapmak olurdu? Yoksa dünyayı ele geçirmek falan. Ben size fikrimi söyleyeyim. Şu an bu uzaylıya sesleniyorum. Bence şöyle bir versiyon çekmeyi düşünebilirsin. Aha, HD bir şey. Çok fake, çok fake, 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 fake. Ne? Böyle şakalar yapmıyordum. Bana ne oluyor ya? Lütfen bir uzaylı daha pırtlamasın bir yerden ya. Oha. Oha, yine HD bir şey lan. Lan kesin yine uzaylı çıkacak ya. Her iddiasına var.
Ne vardı lan orada?
Lan kesin yine uzaylı çıkacak ya. Her iddiasına var.
Bunu mu diyorsun? Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Oha şarjım 1'e düşmüş.